dokuz yüz seksen sekiz Türkiye güzeli ünlü manken Şebnem Tan, üç yıldır İtalya'nın Milano kentinde yaşıyor ve mesleğini başarıyla sürdürüyor. Şebnem Tan'ın İtalya'daki yaşamını merak ediyor musunuz? Bilal Özcan ünlü mankenle Milano'da görüştü. Bu özel görüntüleri gelin birlikte izleyelim.
Şebnem Tan, altı yıl önce katıldığı bir yarışmada Türkiye Güzeli seçildikten sonra gelen teklifleri değerlendirerek mankenlik dünyasına adımını atmıştı. O da kısa süre içinde tıpkı ablası Sibel Tan gibi podyumlarda başarıya ulaştı. Bir yandan da üniversitede mimarlık eğitimini tamamladı ve üç yıl önce adını Avrupa podyumlarında da duyurabilmek için çok sevdiği İtalya'ya yerleşti.
Şebnem, seni İtalya'da da bulduk. Nasıl, İtalya'da yaşamaktan memnun musun?
Oldukça memnunum, mutluyum. Her şey yolunda.
Ee, ne kadar süre oldu Milano'ya yerleşeli?
Milano'ya yerleşeli herhalde üç üç buçuk sene oldu ama evleneli on bir ay oldu.
İtalyanla evlisin.
Evet, İtalyan eşim.
Eşin ne iş yapıyor?
Eşim e, inşaat alanın alanında e, finans üstüne.
Ee, sen burada mankenlik çalışmalarına devam ediyor musun? Mimardın zannediyorsun.
İç mimarlık üstüne eğitimim oldu. Mimarlık ama <laughs> mankenlik alanında o kadar yüzde yüz bir şeyim yok. E, potansiyelim yok çünkü on bir aydır evli olduğum için ona e, mankenliğe verdiğim gücü kendi aile hayatıma yöneltmeyi. Ay, <laughs> Türkçem değil. Yani kısacası <clears throat> hala bir aile düzeni kurmaya çalışıyorum. Yani saat konusunda işte öğle yemeği, kendi işlerimi düzenlemeye çalışıyorum. İki aydan beri ev değiştirdik. Evin dekorasyonunu ben yapmaya çalışıyorum. Onun için e, güçlü bir, yoğun bir dönemin içine girdim. Hem evlilik hayatı hem dekorasyon, ilk örneğini kendi evimde sergilediğim için mankenliği biraz arka plana erteledim gibi oldu.
Erteledim.
Yani tercih ettim ev hayatını.
Evet. Peki Türkiye'yi özlüyor musun?
Türkiye'yi özlüyorum. Daha çok annemi ablamı özlüyorum. Ama zannediyorum ki her ay beş altı günlüğüne ziyarete gidiyorum İstanbul'a. Onun için şey değil yani. Hani iki, iki buçuk saatlik bir yolculuk. Hani belki Amerika'da olsaydım daha çok bir özlem olurdu. Ama onun dışında Milano'dayken İstanbul'u <laughs> düşünmediğim, düşünmediğim. Yani İstanbul'u düşünüyorum. Bir de şey konusu var. Her ne kadar burada Milano'da oturuyor olsam, çok arkadaşım olsa bile. Yani bileyim, Nişantaşı'na çıktığım zaman arkadan e, Şebnem diye sesleniyorlardı. Bu olay burada biraz zor.
Henüz bebek yok değil mi?
<laughs> Şimdilik düşünmüyorum, erken.
Burada dostların var mı? Arkadaşların var mı? Türkiye'deki sıcaklığı buluyor musun insanlardan?
Çok arkadaşım var ama yani Türkiye'deki gibi çocukluktan olan bağlar olmadığı için yine bir kopukluk oluyor yani. Çok kız arkadaşım var, çok insan tanıyorum ama hiçbir zaman yani normal olarak bir Türk olmadıkları için yine bir o kopukluk çıkıyor.
Türkiye'den buraya gelirken ne götürüyorsun hediye olarak?
Şimdi bu sıralar o kadar çok şey oldu ki bütün eşimin arkadaşları tabii Türk olduğumu bildikleri için her akşam yani kim yemeğe gelmek isteseler bana özellikle lütfen Türk yemeklerinden bir şey hazırlar mısın? Bir hafta sonra ben evde dedim yani artık <laughs> şey yapamayacağım, dolma yaptım, börek yaptım, bilmem bütün şeyler. Eğer Türkiye'den birisi gelirse ya yaprak dolması istiyorum ya yufka istiyorum. <laughs> Yani kimsenin aklına gelemeyecek şeyler. Onun dışında eğer İstanbul'dan kendim şahsen gelirsem burada çok şam fıstığı seven arkadaşlarım var, lokum. Yani o tarz turistik şeyler getiriyorum.
Türkiye'ye iletmek istediğin mesaj var mı?
Özlüyorum.
Şebnem Tan, Milano'nun ünlü Duomo meydanında dolaşırken yaşadığı ülkeye son derece alıştığı her halinden belli oluyordu.